Futbol keyfi E A T V'de. Bugün yine heyecan dolu bir mücadele bizi bekliyor. Az sonra başlıyoruz. Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum.
Karşınızda konuk takım Atletico Madrid ve alkışlarınızla Galatasaray.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, tecrübeli yorumcumuz Ertem Şener de aramızda olacak. Avrupa'nın devlerinin sahne aldığı UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla karşınızdayız. Galatasaray, Atletico Madrid'le karşılaşıyor.
Evet Özkan, heyecan dolu ilk maç bizi bekliyor. Hiç şüphesiz her iki takım da galibiyetle başlayıp moral depolamak isteyecektir.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Galatasaray Stadyumuna çok teşekkürler ve iyi seyirler.
Şimdi Atletico Madrid'in ilk on birine bakalım. Kalede Jan Oblak, Jose Maria Jimenez ve Robin Le Normand savunmanın göbeğinde. Koke ve Pablo Barrios orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Julian Alvarez ve Alexander Sörloth var. İlk düdük geldi ve mücadele başladı.
Abdülkerim Bardakçı. Barış Alper Yılmaz. Torreira. Osimhen. Müdahale başarılı. Jose Maria Jimenez. Ve gelen topu uzaklaştırıyor.
Yerinde bir karar aldı. Topu oradan uzaklaştırmak en doğrusuydu.
Sané topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor. İnanılmaz bir fırsat kaçtı. İlk gol atmasına ramak kalmıştı.
Nasıl kaçırdı öyle? Herhalde o da bu kadar net bir fırsat beklemiyordu.
Pablo Barrios. Jose Maria Jimenez. Alex Baena. Ve topun kontrolü rakibe geçiyor. Rakibin kilit pasını kesti.
En doğru pozisyonu aldı ve hamlesini yaptı.
Top oyun alanının dışında. Galatasaray taç atışı kullanacak. İlkay. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Torreira. İyi bir hücum fırsatıydı fakat rakip savunma topu kazandı. Marcos Llorente. Marcos Llorente. Sörloth. Julian Alvarez. Julian Alvarez güzel bir ara pası gönderdi. İlk gol fırsatını inanılmaz bir şekilde kaçırıyor.
Böyle bir fırsat bulmuşken affetmemesi lazımdı.
Hafif bir baskı geliyor. İlkay.
Singo. Skorda denge var ve hücum bölgesinde sabırla paslaşıyorlar. Bu arada bayrak kalkıyor. Offside.
Çok çok net bir offside. Oyuncunun bu tür pozisyonlarda daha uyanık olması lazım.
Alex Baena. Jose Maria Jimenez. Baskı sonuç verdi. Topu mecburen uzaklaştırıyorlar. Marcos Llorente. Julian Alvarez. Barış Alper Yılmaz. Galatasaray'dan top kaybı. Julian Alvarez. Julian Alvarez. Şimdi kontratağa çıkabilirler. Ve bu kritik karşı atak sonuçsuz kalıyor. Torreira. Barış Alper Yılmaz. Yardımcı hakemin uyarısıyla offside kararı geliyor. Bu arada duraklama süresi bir dakika oluyor. Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor. Galatasaray Stadyumunda ikinci yarının ilk düdüğü geliyor. Giuliano. Le Normand. Marcos Llorente. Ve hakem Atletico Madrid lehine avantaja bırakıyor. Ve bu müdahaleyle top taca çıkıyor. Pablo Barrios. Le Normand.
Rakibin topuna izin vermiyor.
Harika bir reaksiyon. Topu çok iyi takip etti.
Giuliano. Pasta buluşan Giuliano. Marcos Llorente. Koke. Pablo Barrios. Alex Baena. Şimdi takımı adına tehlikeli bir pozisyon yaratabilir. Leroy Sané. Kendisini karşılayan oyuncuyu geçiyor. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Eşitliği bozabilecek mi? Kurtarıştan sonra top oyunda kalıyor.
Lütfen seyircilerimizin merdivenleri boş bırakması rica olunur. Teşekkürler.
İlkay. Torreira topu kaybetti. Kontra için uygun bir fırsat. Julian Alvarez takım arkadaşının koşu yoluna gönderdi. Süper bir kurtarış.
Atletico Madrid'de bir oyuncu değişikliği.
Geç de olsa kaleye gelen ilk isabetli şut çok tehlikeliydi.
Çıkan oyuncu dokuz numara Alexander Sörloth.
Tecrübeli kaleciye bu dakikaya kadar belki hiç iş düşmemişti.
Oyuna giren yedi numara Antoine Griezmann.
Ama gelen ilk topta süper bir kurtarış yaparak takımına güven verdi.
Kısa kullandı. Ve rakip takım tehlikenin büyümesini engelliyor.
Tam zamanında topu kapmayı başardılar.
İsmail Jakobs. Gabriel Sara. Gabriel Sara. Sane arka direkte. Güzel bir orta denemesi fakat kalecinin müdahalesi mükemmel. Normal sürenin bitmesine on beş dakika kaldı. Julian Alvarez. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Şut! Ve bu plasede top direğin hemen yanından dışarı gidiyor. Çerçeveyi bulsa önemli bir tehlike yaratabilirdi.
Giuliano. Le Normand. Savunmada fazla pasif kaldıkları için rakip baskıyı artırıyor. Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve takımını öne geçiren golü attı. Şimdi bu golün haklı sevincini yaşıyorlar.
Şimdi golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. Savunmanın ve kalecinin nerede olduğunu sorgulatan bir pozisyon. Çok rahat bir gol.
Atletico Madrid oyuncu değişikliği yapacak.
Atletico Madrid
Normal sürenin sonlarında kritik bir golle beraberliği bozuyorlar. Singo.
Atletico Madrid'de bir oyuncu değişikliği.
Davinson Sanchez.
Çıkan oyuncu on dokuz numara Julian Alvarez.
İlkay. Galatasaray son dakikalarda en azından skoru eşitlemek istiyor.
Giren oyuncu dört numara Diego.
Rakibin önemli hücum tehdidi karşısında savunma topu kazanıyor. Jose Maria Jimenez. Bu arada maçın duraklama süresi iki dakika olarak belirleniyor. Singo.
Galatasaray için zaman daralıyor. Taraftarlar müthiş bir destek.
Ve bu düdük maçı bitiriyor. Galatasaray UEFA Şampiyonlar Ligi'ne mağlubiyetle başlıyor.
Elbette yenilmenin üzüntüsünü yaşayacaklar. Fakat bunun daha ilk maç olduğunu unutmamaları gerekiyor. Eksik yönlerini kısa sürede görerek kalan maçlarında daha etkili olabilirler.
Griezmann bugün beklendiği gibi iyi bir performans sergiledi. Takımının ne kadar önemli bir parçası olduğunu bir kez daha gördük.
Evet, attığı önemli golle bugünkü maçta takımını öne geçirdi. Maç boyunca rakip savunmanın üzerine oynadı ve en uygun anda cezayı kesti.